Devralem'de bu kez haber durağımız Bulgaristan Türklerine kucak açan Kırcaali kenti. Kırcaali'de yaşam süren emekli öğretmen Akif Atakan'a konuk olacağız. Akif Atakan aralarında Osmanlı dönemine ait el yazması eserlerin de bulunduğu elli bin kitaplık bir arşive sahip. Kırcaali'li emekli öğretmen bin bir emekle oluşturduğu bu koleksiyona gözü gibi bakıyor.
Akif Atakan, o Bulgaristan'ın Kırcaali kentinde yaşayan emekli bir edebiyat öğretmeni. seksen yaşındaki Atakan, ülkenin farklı bölgelerinden topladığı büyük çoğunluğu Osmanlı yazma eserlerinden oluşan yaklaşık elli bin kitaba sahip. Zorluklarla elde ettiği kültür varlıkları arasında kitabe ve mezar taşı kalıntıları da var. Bütün bu kültürel mirasın gelecek nesillere aktarılmasını isteyen Atakan'ın arşiv sevdası küçük yaşta başlamış.
onuncu sınıf öğrencisi iken Profesör Doktor Ömer Lütfi Barkan'ın bir yazısı geçti benim elime. Bu yazı Ülkü dergisinde yayınlanmış bin dokuz yüz otuz yedide. Balkan Türklerinin Faciası başlıklı bir yazı Ülkü dergisinde şöyle diyor. Asırlardan beri hep böyle ürkünç, büyük kahramanlık tabutunu merhale merhale omuzlarında taşıyarak gelen muhacir kardeşlerimiz için eğer bir besteci olsaydım, bir muhacir marşı şarkısı bestelerdim. İçinde o kadar hüzün, ıstırap, keder kaynaşırdı ki, ölüm marşları, ölüm şarkıları bunun yanında bahar çiçekleri, bahar şiirleri gibi kalırdı. Bu cümle bana çok büyük etki, tesir yaptı ve ben and içtim, yemin ettim. Bugünden sonra artık bulduğum Balkan Türklerine dair bir kitap, bir kaşık, bir dibek, bir el kayası, onları korumaya çalışacağım dedim. Ve başladım ben köy köy gezmeye. Dokuz ülkenin beş yüz köy ve kasabasını gezdim.
Akif Atakan yirmi beş yıl boyunca yıkıntılar arasından topladığı eserleri kişisel çabalarıyla muhafaza ediyor. Evini kitap deposuna dönüştüren Atakan, kitapların bir kısmını ülkeyi terk eden koleksiyonerlerin çocuklarından devralmış. Harabelere terk edilen kalıntıları toplayarak bir etnograf gibi Türk kültürüne sahip çıkmış. Türk nüfusunun göçe zorlandığı, kitapların toplandığı, yakıldığı dönemlerde Atakan bütün bu eserleri yerin altına saklayarak korumayı başarmış. Sonraki yıllarda bir vakıf kursa da eşi ve kızının vefat etmesi nedeniyle yalnız kalan Atakan vakıf işlerini yürütemeyerek bırakmış.
Bazısı diploma tezi hazırlamak için, bazı doktora tezi hazırlamak için Amerika'dan geliyor, izlemiş bilgisayarda Amerika'dan, Harvard Üniversitesi'nden.
Osmanlı döneminden kalan tıp kitapları, Arapça ve Osmanlıca yüzlerce eser, Bulgaristan Türklerinin yakın tarihine ışık tutan el yazmaları burada kendi kaderine terk edilmiş durumda. Artık kitaplarına bakım yapamayan ve onlara uygun yer ve ortam sağlayamayan Atakan, gelen ziyaretçiler arasında hırsızlık yapanlar olduğundan da şikayetçi. Hastalık dolayısıyla sandalyede olan Akif Atakan, bu kitap hazinesini bir kurum veya akademiye bağışlamayı da reddediyor. Tozlu raflarda, uygun olmayan şartlarda muhafaza edilen bu kültür hazinesi tasnif edilerek yeniden keşfedilmeyi bekliyor.